Mayıs ayı okuduklarımdan herkese merhaba. Bu ay 17 kitap okudum. Aslında hedeflediğim sayının aşağısında kaldım. Daha doğrusu okumak istediğim kitapların hepsini okuyamadım. Çünkü Mayıs ayının başında hastaydım. Oradan bir hatta 1,5 haftalık bir kaybım var diyebilirim. Ama olsun, mühim olan sağlık. Hemen başlıyorum. İlk olarak iki tane manga okudum. Death Note'un 4. ve 5. kitaplarını okudum. Ben bu seriyi sevdim. Gerçekten sevdim. Başka manga okur muyum bilmiyorum ama Death Note serisini kesinlikle bitireceğim. Smash. Mehmet Yıldız cennetle müjdelenen 10 sahabenin hayatından kesitler anlattığı bir kitap serisi çıkarttı. Bu serinin de ilk kitabı Hazreti Ebu Bekir. Çok severek okudum. Dili çok akıcı, keyifli okuyorsunuz, kalbinize dokunuyor. Smash. Stephen King'den Yabancı. Uzun zamandır okuma listemde olan bir kitaptı. Okuduğuma asla pişman olmadım. Stephen King yapıyor bu sporu diyorum. Konusundan kısaca bahsetmem gerekirse bir cinayet işleniyor ve bu cinayeti işleyen kişiyi tutukluyorlar. Ama adam o cinayetin işlendiği vakitte orada olmadığını kanıtlıyor. Ama orada olduğuna dair de tanıklar var. Aynı anda iki farklı yerde bulunabilir mi? Bunu görüyoruz burada. Smash. Dikenler Şehri. Eğer fantastik seviyorsanız ve Lucifer tarzı bir fantastik seviyorsanız bu kitap tam sizlik. Doğum gününüzde Chaos Lord'u tarafından bir zindana hapsedilseydiniz artı 18 Smash. Çarpık Oyunlar ilk kitap olan Çarpık Aşk'ı çok ama çok severek okumuştum. Bu onun yanında bence bir tık ortalamaydı. Tabii bu kişisel fikirlere göre değişiyor. Bunu daha çok beğenenler de var. Ama ben Çarpık Aşk'ı daha çok beğenmiştim. Kısaca konusunu özetlemem gerekirse korumasına aşık olan bir prenses var ve kraliyet dışında herhangi bir kişiyle bir ilişkiniz olamaz. Yani tamamen yasak bir aşk ortaya çıkıyor. Ortalama bir smash. Kadınlar ülkesi sadece kadınların olduğu bir ülke efsanesi ortalıkta dolaşırken 3 tane adamın bir ülkeyi merak etmesi ve orayı keşfetmesinin ve o ülkedeki düzeni görmesiyle ilgili ütopik bir hikaye. Smash. Hayatını Yaşa Chloe Brown. Umarım ismi doğru okuyorumdur ama okumuyorsam da lütfen buna takılmayalım. Konusunda hemen bahsetmem gerekirse yaşadığı sıkıntılar sonucunda hayatını yaşamaya karar veren Chloe kendine 7 tane madde oluşturuyor ve bu 7 maddeyi yaşarken Güzel şeyler oluyor. Smash. Kayıp. Zeynep Sey'in en beğendiğim kitabı olabilir. Psikoloji türünde ve gerçekten karakterin psikolojisini çok iyi bir şekilde ele almıştı. Psikoloji okuduğunu bu kitapta bence gayet net bir şekilde ortaya koymuştu. Ben çok beğenerek okudum ve herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda maraton videosu da bulunuyor. İsterseniz bakabilirsiniz. Smash. Hizmetçi. Eğer gerilim seviyorsanız bu kitap efsane. Olimpos Yayınları'nın son zamanlarda çıkarttığı polisiye ve gerilim kitapları gerçekten çok iyi. Ben bir gerilim severi olarak bayılıyorum. Bayılıyorum. Yani bunu defalarca söyleyebilirim. Gerçekten çok iyiydi. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse Nina adında bir hizmetçimiz var. Winchester evine hizmetçi olarak giriyor yatılı bir şekilde. Ev dışarıdan göründüğü gibi değil, gördükleri ve yaşadıkları karşısında ciddi bir şok geçiriyor. Smash. 17 numara tasarımına bayıldığım bir kitaptı. Maraton videosu da ayrıca bulunmakta. Beğendiğim, yer yerde beğenmediğim bir kitaptı ama iyi bir Wattpad kitabıydı. Bunu söyleyebilirim. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse ana karakterimiz Defne evine gitmek için otobüse biner. Otobüste de 17 numaralı koltukta oturuyordur ve yolculuğu esnasında 7 tane katil tarafından yol kesilir ve o seçilir. Onların arasına 8. olarak. Smash. Pandora'nın Küpü içerisinde birden fazla mitolojik kadın karakterine yer verilmiş bir kitap. Eğer mitoloji seviyorsanız bence bakmanız gereken bir kitap. Smash. İpi Kopuk Kuklalar. Bunun ismini söylerken her defasında aşırı derecede zorlanıyorum. Neden bu kadar dilimi zorluyor bilmiyorum. Ama bir kere de söyleyemiyorum ve bu anı defalarca çekiyorum. Evet, kitaba dönmem gerekirse maraton videosu bulunuyor. Almina Taner'den okuduğum ilk kitap oldu ve çok beğendim. Eğer distopya seviyorsanız veya hayatınızda hiç distopya okumadıysanız bence buna bakabilirsiniz. Konusundan bahsetmem gerekirse OM olarak adlandırılan birileri tarafından yönetim ele geçiriliyor ve her şey yasak. Özellikle de gençlerin bazı davranışları, işte kitap okumaları, şiir okumaları veya yazmaları yasak. Yani gençler yasaklanmış durumda. Bunu elen distopik bir eser. Hemen ikinci kitap çıkmalı. Smash. George Orwell'den 1984. Bu kitabı uzun zamandır kitaplığımda tutuyordum. Okumak yeni nasip oldu. Yazarın zaten daha öncesinde Hayvan Çiftliği kitabını okumuştum. Kalemini biliyordum. Bunun da iyi olacağını düşünüyordum. Yer yer sıkıcı ve yer yer çok heyecanlı bir şekilde ilerliyor. Hayvan Çiftliği de o şekilde ilerliyordu. Kitabın konusundan da bahsetmem gerekirse partinin insanlara her şeye dayattığı ve onların dediği dışında herhangi bir şey söylediğiniz zaman İdam edildiğiniz bir durum söz konusu. Smash. Otostopçunun Galaksi Rehberi. Yani ben konusunu anlamadım. Söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani okurken de beyin hücrelerim yandı. Çok uzun uzun şey söylemek isterdim ama ben de pes. Ve son olarak N.G. Kaval'ın Gecenin Hikayesi serisinin ilk iki kitabını okudum. Yer yer güzel, yer yer sıkıcı bir şekilde ilerliyor. Bana biraz yorucu geliyor ama güzel bir şekilde ilerliyor. Fantastik seviyorsanız ve özellikle fantastikte vampirleri seviyorsanız bu seri tam sizlik diyebilirim. Konusundan kısaca bahsetmem gerekirse soğuklar ve avcılar var. Bizim ana karakterimiz avcı olarak seçiliyor. Gidip akademide eğitim alması gerekiyor ama tabii ki bir asi olduğu için baş kaldırıyor ve olaylar bunun üzerine ilerliyor. Smash. Evet, bu ayı sadece bir pass'le geçtim. Bence bu gayet güzel bir şey. Bir sonraki ay daha çok kitap okumayı can gönülden istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.